Sizin. Buyurun.
Evet, bu çok doğru bir tespit söylediğiniz. Hedef koymak bir şey, bunu uygularken yaşamak ve de türevi olan sorunlarla uğraşmak başka bir konu. Şimdi AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen bugün önemli açıklamalarda bulundu ve Rusya bize şantaj yapıyor dedi enerji konusunda. Biz de bu savaş vesilesiyle de bundan sonra ilelebet Rusya'ya olan bağımlılıktan kurtulmamız gerekiyor dedi. Ve hatta dedi ki savaş başlamadan önce zaten Rusya'dan gaz tedariğinde azalma vardı, düzensizlik vardı. Üstelik de fiyatlar, yani piyasa Rus, yani gaz için ve gaz satmak için Rusya'nın lehineyken bunu yapıyordu. Şimdi de tabii yani bir yıldan bir yıla olan karşılaştırmaya bakıldığında üçte birlik bir düşüş söz konusu. Bunun için Avrupa Birliği Komisyonu bir dizi önlem alıyor. Bunların bir kısmı tedariki kaydırma ve çeşitlendirme, birinci bir sütun diyelim. İkinci sütunda biraz önce de vurguladığınız gibi tüketimi azaltma. Şimdi birinci kısım tabii daha hızlı olarak devreye girdi. Hemen akabindeki belirttiğiniz tüm konularda bunun aslında birer yansıması ve sürat ile Avrupa Birliği işte aşağı yukarı bir %35'lik bir çeşitlendirmeyi başarmış durumda gözüküyor. En azından yani 21 milyar metreküplük bir gaz tedarikini daha fazladan başka taraflardan almaya başlamış. Bunun içinde tabii ki Amerika Birleşik Devletleri en önemli rol oynuyor LNG ile. Norveç, Katar, işte von der Leyen'in son gezileri Azerbaycan'a gitti daha yeni, ondan önce Mısır'a gitti, Cezayir, tüm bu ülkeler önemli bir çeşitlendirme kaynağı. Diğer bir çeşitlendirme kaynağı yenilenebilir enerji. Yani Avrupa Birliği'nin yenilenebilir enerji payı tüm enerjisinde %20. Yani az bir şey değil, önemli bir rakam ve de hedef bunu kısa bir sürede %45'e çıkarmak. Yani bu da tabii önemli bir şey. Zaten yılın başından beri önemli bir aşama kat etmiş durumdalar. Aşağı yukarı 20 gigawattlık bir yenilenebilir enerji fazladan kullanıma koyulmuş durumda. Bu da işte 4 milyar metreküp gaza denk geliyor. Yani eğilimlere baktığınızda evet bu böyle devam edecek. Diğer bir konu tabii, ikinci konu, yani bu tedariği çeşitlendirme hem başka ülkelerden alma, ama bunun bir takım olumsuz etkileri de dünya piyasalarına var. Siz dünyada başka yerlerden çektiğiniz zaman gazı yine de fiyatlar oynar, yukarıya çıkabilir. Çünkü başkaları satın aldığı gazı belki. Fakat bunun ve de tabii yenilenebilir enerji var. Ama bir taraftan da daha az tüketim. Şimdi daha az tüketim bazı açılardan kolay. Yani Avrupa Birliği'nde işte kuzeyde zaten işte hedge denen bir kültür vardır. Yani kışın daha sıcak geçirmek için kışı İşte ateş yakmak, bilmem işte daha evin içinde yumuşak yün kazaklar içinde olmak, yazın daha hafif giyinmek, iş yerlerinin, alışveriş merkezlerinin anormal ısıtılması veya anormal soğutulmasından vazgeçmek, gerekiyorsa toplantılarda gömlekle oturmak. Yani bunlar günlük yaşama yansıyacak konular. Tabii her alanda değil, çünkü bazı alanlar işte hastaneler, sağlık, güvenlikle ilgili alanlar, hemen dönüşümü sağlayamayacak alanlarda bunlar da belli bir kısıtlama getiriyor.
Evet.
Fakat en önemlisi Avrupa Birliği'ni kuran anlaşmaların en son Lizbon Anlaşması değişikliğe uğramış haliyle 122.
Hı hı.
maddesini işletmeye öneriyor AB Komisyonu. Şimdi buna benzer bir konunun devreye girmesi 1970'lerdeki petrol krizindeydi. Bu da önemli bir kriz anında, tedarik krizi, özellikle enerji krizi anında, madde bunu çok açık söyler.
Hı.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun önerisi üzerine Avrupa Birliği hükümetlerinde onayı ile tedarik zincirlerinde ve Avrupa Birliği içindeki enerji dağıtımında olağanüstü önlemler alınabilir. Yani bazı ülkelerin gazı daha azsa onlara aktarma yapılabilir. Altyapılar arasında tersine akımlar sağlanabilir ki bir denge oluşsun.
Evet.
Avrupa Birliği bunu da devreye sokuyor. Bir tek şey daha önemli belki. Avrupa Özel Sektörü Business Europe'da Türkiye'den de TÜSİAD ve TİSK'in üyesi olduğu tamam diyor ve sizin biraz önce vurguladığınız konuyu aslında vurguluyor. Diyor ki ama bunları yaparken piyasalara ve sanayinin çarklarının dönmesine zarar vermeyecek şekilde yapalım, hedeflere ulaşacağız diye ekonomiye daha fazla zarar vermeyelim diye de uyarıyor.
Biz şimdi aslında hep soğuk havalar gelince acaba Avrupa ne yapacak, küçülecek mi, enflasyon ne olacak diye konuşuyorduk. Hatta son gelen enflasyon %8,6. Eurostat da dedi ki yarısı enerjiden geliyor. Fakat şimdi de sıcak hava dalgası var. Salı günü İngiltere'de, Avrupa'nın bir sürü bölgesinde önümüzdeki haftalarda sıcaklıkların artması bekleniyor ki halihazırda devam eden bir süreç var. Dolayısıyla soğuk hava ihtiyacı yoğunlaşmış durumda. Şöyle bir baktığımızda doğalgaz fiyatlarında da artış var. Hollanda vadelileri %3,3 artmıştı mesela en son. 164,75 euroya kadar yükselmişti. Örnek vermek gerekirse. Şimdi yeni bir uyarı da Amerika Birleşik Devletleri'nden 100 milyon Amerikalı sıcak hava uyarısı geldi diye yeni bir haber bu. Dolayısıyla bir sıcak hava iklim dalgası da var. Şimdi bu bize kıştan önce yaşanacak bir enerji krizini mi acaba anlatıyor?
Bir kere her şeyden önce bir iklim krizinin artık ayyuka çıkmış sinyalleri bunlar. Sinyallerini bırakalım, alarm zilleri. Yani orman yangınları örneğin Türkiye'de vuruyor. Şu an tüm Akdeniz bölgesinde çok ciddi. Fransa'da on binlerce insan evlerini boşaltmak zorunda kaldı. İşte bugün İngiltere'de özellikle yaşlılara neredeyse su tedariki sağlanıyor, dezidrate olmasınlar diye. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ciddi uyarılar var, bir teyakkuz halindeler. Ama sıcak hava dalgaları, seller, Arkasından soğuk hava, yani gerçekten bir iklim krizi var. İklim krizi artı Rus kışı olarak özetlenen kriz, ikisini üst üste koyduğunuzda pandeminin de üzerine geldi bütün bunlar. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda insanlığın enerji tedariki ve doğanın, dünyanın kaynaklarını kullanma şeklinde bir değişim yapması için sanki görünmez bir el daha fazla kırbaçlıyor uygarlığı. Yapmak gerekir diyor. Bütün bunların sonucunda ulaşılacak olan nokta, yani belki de şerden bir hayır çıkacak, bunu bilmiyoruz. Yani bunu ne kadar iyi başarılacağını bilmiyoruz ama çok daha iyi bir noktaya geleceğine şüphe yok. Biraz önce verdiğim Avrupa Birliği'nin yenilenebilir enerji dönüşümdeki rakamlar bu.
Yatırımları.
Ama finans bu herkesi ilgilendiriyor. Günlük yaşamımızda ilgilendiriyor.
Tabii.
Finansmanı çok yakından ilgilendiriyor.
Her şeyi.
Şirketlerin yönetişimini çok yakından ilgilendiriyor.
Evet. Yani öyle bir çok bilinmeyenli ve belirsiz bir ortamdayız ki umuyorum önümüzdeki süreçte çözülecek bu durumlar. Eklemek istediğiniz varsa son cümle alayım, bitireceğim.
Bütün bunlar Türkiye açısından da gündemde öncelik olması gereken konular. Siyasi yarışın da önemli konusu olması gereken konular. Şirket dünyamızda da en önemli, en önde gelen konular olmalı. Çünkü hem nitelik olarak hem nicelik olarak yarını değil bugünü hızla dönüştürüyorlar.
Çok teşekkür ediyorum size. Herhalde önümüzdeki süreçte bu tarz haberleri duymaya devam edeceğiz. Efendim bitiriyoruz.